Herkese merhaba. Süper bir video ile yeniden sizlerleyiz. Bugün Güller ve Günahlar dizisinin yeni bölümünde neler olacağını adım adım konuşacağız. Dizide Zeynep, Tibet'in yaptığı teklifi kabul edecek mi? Kader ve Zeynep gerçekten Tibet'in evinde mi yaşayacak? Serhat ve Zeynep arasında neler olacak gibi pek çok merak edilen konu var. Aynı zamanda Serhat ile Berrak boşanacak mı? Azra ile Cihan'ın ilişkisi nasıl bir hal alacak? Mustafa ile Azra arasında yeni bir aşk başlayacak mı gibi sorular da izleyicileri oldukça heyecanlandırıyor. Ebru ile Cihan arasında yaşanılan olaylardan sonra neler olacağı, diziye kimlerin katıldığı ve kimlerin ayrıldığı gibi detaylar da yeni bölümde netleşmeye başlıyor. Ayrıca Güller ve Günahlar dizisi sezon sonunda final mi yapacak sorusu da herkesin aklındaki önemli sorulardan biri. Tüm bu merak edilenlerin cevaplarını videomuzda bulacaksınız. Videomuza geçmeden önce dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videoyu mutlaka beğensin, abone olsun ve bildirimleri açsın. Sizce dizi kaç sezon daha devam etmeli? Yoruma yazmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde özellikle Tibet'in kaderi almasıyla birlikte çok ağır, çok üzücü olaylar yaşanmaya başlayacak. Bu durum hem Zeynep'i hem Serhat'ı hem de izleyiciyi derinden etkileyecek. Serhat ve Zeynep kaderi geri almak için elinden geleni yapmaya kararlı olacak ve bunun için büyük bir mücadele verecekler. Fakat dizinin en karanlık adımı yine Cihan'dan gelecek. Cihan, Azra'ya kötü davranmaya devam ederken Azra ile Mustafa arasında bir yakınlaşma olduğunu düşünmeye başlayacak. Bu kıskançlık o kadar büyüyecek ki Cihan Mustafa'ya saldıracak ve onu öldürmek isteyecek kadar ileri gidecek. Cihan'ın bu akıl almaz davranışlarından sonra hem Ebru, hem Azra, hem de Mustafa çok zor günler yaşayacak. Diğer tarafta ise Serhat ile Zeynep'in Tibet'le hesaplaşmasından sonra Berrak'ın yaptığı planlar da ortaya çıkacak. Aslında tüm bu olayları gizlice hazırlayan kişinin Berrak olduğu anlaşılınca büyük bir sarsıntı yaşanacak. Yeni bölümlerde Serhat ve Berrak arasında kesin bir ayrılık yaşanacağı artık neredeyse kesin gibi. Boşanma davası açılacak ve bu durum Berrak'ın hayatını tamamen karıştıracak. Berrak boşanmak istemeyecek, hatta eve dönmek için elinden geleni yapacak ama Serhat da kızlar da bunu asla kabul etmeyecek. Yine de Berrak pes etmeyecek ve eve geri dönebilmek için yeni planlar kuracak.
Dizinin 10. bölüm fragmanında ise izleyiciyi yine merakta bırakan sahneler yer alıyor. Özellikle Berrak'ın kurduğu kötü plan sonucu Tibet'in kaderi aldığı sahneler dikkat çekiyor. Tibet'in kaderi almasıyla çok kötü olaylar yaşanacak ve Zeynep bu duruma engel olmak için zor bir karar vermek zorunda kalacak. Serhat ise bu süreçte Zeynep ve Kader'in yanında olmaya, onları korumaya çalışmaya devam edecek. Fakat yeni bölümlerde Zeynep, Kader'i korumak için Tibet'in teklifini kabul edecek. Bu teklifi kabul etmesiyle birlikte Zeynep artık tamamen yeni bir tehlikenin içine girecek. Tibet'in evinde kalmasıyla her şey daha karmaşık bir hal alacak. İzleyiciyi büyük şoklar bekleyecek. Son bölümün final sahnesinde Berrak'ın hamile olduğu ortaya çıkmıştı. Bu olay dizideki tüm dengeleri değiştirdi. Berrak gerçekten hamile olmasına rağmen Serhat tarafından asla kabul görmeyecek. Berrak, Serhat'ı elde etmek için hamileliğini de kullanarak Kader üzerinden çok kötü planlar kuracak. İlk amacı Zeynep ile Serhat'ı tamamen ayırmak ve daha sonra eve dönmek olacak. Bu yüzden Zeynep'in başına yeni belalar açacak. Tibet de bu durumu fırsata çevirecek ve Zeynep'e yakınlaşmaya çalışacak. Zeynep, Kader'i korumak için kendini feda edecek ve Tibet'in evinde yaşamayı kabul edecek. Geçmiş analiz videolarımızda söylediklerimiz tek tek gerçekleşti. Berrak yaptıklarının bedelini ağır ödedi ve kızların hepsi ona sırt çevirdi. Evden kovuldu. Hatta Sevim bile bu duruma dahil oldu. Ancak Berrak evden atıldıktan sonra bile rahat durmadı. Yine Zeynep'in başına büyük belalar açacak planlarını hazırlamaya başladı. Kaderi istemeyen Berrak, Zeynep'i çok zor bir duruma sokacak. Yeni bölümlerde Zeynep ve Kader'in yaşayacağı acılar dizinin ana konusu haline gelecek. Cihan'ın Azra'ya kötü davranması, Azra ile Mustafa arasındaki yakınlaşmayı daha da güçlendirecek. Yeni bölümlerde Cihan, Mustafa'ya saldıracak ve Mustafa'nın hayatı bir anda büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak. Cihan, Mustafa'yı tamamen ortadan kaldırmak isteyecek. Bu süreçte Azra büyük bir çıkmazın ortasında kalacak ve sonunda bebeğini kaybedecek. İlerleyen bölümlerde ise Azra ve Mustafa arasında gerçek bir aşk doğacak. Cihan'dan tamamen kurtulmak isteyen Azra, hayatında yeni bir sayfa açmak isteyecek. Ebru ise Cihan tarafından kullanılmaya devam edecek. Ama Ebru bunun farkında bile olmayacak.
Cihan ile yaşanacak yeni olaylardan sonra Ebru da büyük acılar yaşayacak. Zeynep her şeye rağmen kardeşini korumaya çalışacak ama Ebru zengin koca peşinde olduğu için Cihan'dan vazgeçmeyecek ve onu elde etmek için büyük çaba sarf edecek. Fakat